Selam arkadaşlar. Beklenen yakışıklı geldi. 2 aydır video atmıyordum ama Türkiye'ye girmiş olan 3-4 yeni model cihaz var. Bunlar üzerinde çalışıyordum. Bununla alakalı ilk günden sizi kurulum videosuyla sıkmak istemedim. Yüzeysel olarak cihazı görün, tanıyın diye kısa bir video hazırladım. İleriki günlerde tek tek daha detaylı kurulum, ayar anlamında video atacağım.
Şu an yine her zamanki olduğu gibi eğlence parkına giriyorum. Burada detaylar hakkında, yani cihazla alakalı küçük detaylar paylaşacağım. Ama inanılmaz bir cihaz arkadaşlar. Hani bugüne kadarki tüm ön yargıları yıktı. Çünkü biz zamanında Gamesir'ın X1 cihazına 3000 lira veren bir milletiz. Böyle bir cihaz görünce de insan şaşırıyor tabii bu fiyatlarda. Tabii şu an Gamesir X1 700 liralara düştü ve üretimi durdu ama zamanında 3000 liraya satıyorlardı. Bu cihazı görünce tabii insanın dudakları uçukluyor. Çünkü inanılmaz pratik, kolay ve çok detaylı. Ben ekran kaydı aldım ama sizinle paylaşmadım. Paylaşmama sebebim hani klavyeyi daha rahat görün, tanıyın diye bölmek istemedim ekranı. Arkadaşlar çok geniş ayar sistemi var, özellikleri var. Hani bunların hepsini tek bir videoya sığdırmak istemedim. Her geçen gün yeni özelliklerini keşfediyorum. Yani şu an %80, %90 performansla özelliklerini çözdüm ama her geçen gün tabii yeni yeni özellikleri ben de keşfediyorum. Burada yine bir silahla başlıyorum. M4 ile başlıyorum. 6x ile başlıyorum. Gördüğünüz gibi klavyenin kenarında 1'den 4'e kadar eğim menüsü var. Küçük, ekranı çok pratik oluyor, çok şirin ve çok fazla işe yarıyor oyun esnasında. Onun haricinde yine ayarlar menüsünden küçük detaylar paylaşayım. Arkadaşlar ayarlarınızı kesinlikle ve kesinlikle sıfırlayın. Yani atama yapmadan önce kesinlikle sıfırlayın ve ona göre atama yapın. Ben daha önce bir test ayarı yapmıştım. O burada duruyor. Ben yine sıfırdan bir menü açıyorum size. Burada 3 seçenek çıkıyor karşınıza. Bunların hepsini çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Çince olduğuna bakmayın. Daha Google Play'e sürümü gelmedi. Google Play'e geldiği an İngilizce olacağını söylüyor firma. Şu an Çince ama Google Play'deki Handjoy uygulamasının içine K5'i eklemediler. Ekledikleri an her şey İngilizce olacak. iOS'ta İngilizce ama Android'e daha düşmedi. Yüzeysel olarak zıplama, ateş etme, birinci silah, ikinci silahları ayarlayacağım. Çok fazla detaya girmiyorum çünkü tuşların içerisinde ekstra ekstra bir sürü makrosu var ve çok gelişmiş bir sistemi var. Onun haricinde normalde bildiğiniz gibi şarj başlıkları, evlerimizde kullandığımız şarj başlıkları maalesef artık yeterli gelmiyor. Ben bu cihaz için size bir PD tavsiye ederim. 65 watt idealdir. Hani 30 watt da olabilir ama 65 watt olursa daha iyi oluyor. Çünkü aynı zamanda tabletleri ve telefonları şarj anlamında çok iyi besleyebiliyor. Onun haricinde şimdi mesela birinci silahı ayarlayayım ben. Solda gördüğünüz gibi bir sürü Çince menü var. Gözünüzü korkutmasın. Çok kolay. İçeriği ne işe yaradığını ben tek tek ileriki videolarda anlatacağım.
4 seçeneğiniz var makroda, eğimde. 1'den 4'e kadar. Mesela atıyorum 1'i ben 5.56 olarak kullanıyorum. 2'yi 7.62 otomatiklerde kullanıyorum. 3'ü mini SKS'de seri kullandığım için otomatik keskin nişancılar için kullanıyorum. 4'ü ağır makinalıda mesela MK'da otomatik sprey atacağım zaman 8x ile ona göre ayarlayıp kullanıyorum. Tabi bunlar kişiselleştirilebilir şeyler. Siz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada ben tuşların için ayarlıyorum ama hani sizin aklınız karışmasın. Çok kolay bir mantık aslında. Mesela dürbünü açtığımda otomatik eğim açılsın ayarlıyorum gibi şeyler. Bunu yanlışlıkla koydum. Normalde otomatik eğim sadece dürbün açtığınızda açılıyor arkadaşlar. Hani diğer cihazlarda çok şikayet ediyordunuz. Dürbün kapalı bir yere girdiğimizde silah aşağı çekiyor. Evet, o problem vardı diğer cihazlarda. Bunda öyle probleminiz yok. Bunda eğim dürbün açıkken sadece aktif oluyor. Mesela yanda görüyorsunuz şu an 2'ye basıyorum ikinci silah, 1'e basıyorum birinci silahın eğimi açılıyor. Tabii ikinci silah boş olduğu için ama yine de klavyeden 1 ve 2'ye bastığınızda ona göre yandaki o dörtlü eğimden ışıklarının yandığını göreceksiniz. Hatta bir tane şu an ikinci silahı alayım. Bir beril alayım. Tek tek silaha göre ayarlama yapabiliyorsunuz. O pratikliği var. Biraz da mermi alalım. Şimdi hiç ayar yapmadığım için ben de birazcık böyle teklemeler yapabiliyorum. Ama normalde ben şu an aktif oyunlarda falan da kullanıyorum. Yani tadına doyulmuyor. Ama yine de G4 benim için bir aşktır. SOVAWİN G4 çok iyi bir cihazdır. Ama bunun işte ekstra ekranı olsun, tuşların kenarlarındaki ayarlamalar çok pratik oluyor oyun esnasında. Kabloyla bağlanıyor. Bluetooth yok. Kabloyla bağlandığı için de zaten inanılmaz bir stabillik var. Hani tutup şu an böyle bir set hazırlayıp hani bir bilgisayar almak isteseniz şu an bir ekran kartının fiyatı malum Türkiye şartlarında. Hani 20 bin liralık bir bilgisayarın yaptığı işi çok rahat şöyle bir setle yapabilirsiniz. Mesela ekranda görebileceksiniz. Hani dürbün açtığınızda eğimin açılıp açılmadığını ya da işte mini ya da SKS'yi elinize aldığınızda onun seri mi sıkması istediğiniz ya da işte tek tek, normalde tek tek sıktığı için bunların minik ekranı sayesinde her şeyi görebiliyorsunuz.
Mesela eğim anında oradaki joystick sayesinde eğimi ayarlayabiliyorsunuz ama bunu bir defaya mahsus yapıyorsunuz. Çünkü hafızaya aldıktan sonra kendisi otomatik olarak eğimleri yapacak. Ben şu an ilk ayarlama anında joystickle yapıyorum ama tabii bunu hani yüzeysel yapıyorum. Çünkü şöyle de bir durum var. Oyun ayarlarındaki hassasiyetleri de ayarlamanız gerekiyor. Normalde oradaki atıyorum bir 5.56 silahta eğim ayakta 30, eğilirken 25, bir atarken 15'lerde falan oluyor. 7.62'lerde de ayakta 47 falan oluyor. Hassasiyetlerde ateş etme animasyonlarında tüm dürbünleri 30'a getirirseniz birini ayarladığınızda bütün dürbünler otomatikman ayarlanmış olur. Hani mesela atıyorum hepsini 30 yaptınız. Lazer takılı, eğimi bir kere ayarladınız. Ondan sonra tuttunuz 6x taktınız, eğiminiz zaten hazır olmuş olacak. Yani bir tanesini ayarladığınızda hepsi hazır olmuş olacak. Mesela ben şimdi hassasiyetlerden 30'a getirdiğim için normalde de joystick'ten 60'lara çıktığım için şu an aşağı indiriyor. Bunu şu an mesela bakın joystick 30'da, ateş etme animasyonu 30'da, şu an 6x'inden tutun 3x'ine kadar hepsi neredeyse milimetrik. Tabi bunlar <clears throat> daha da detaylanacak, daha da güzel ayarlanacak ama ben yüzeysel ayarlıyorum. <clears throat> Basılı tuttuğunuzda da hafızayı alıyor zaten. Bu kadar pratik. Mesela Beryl görüyorsunuz. Hani lazerde. Hani bir iki tık yükselttiğimizde şarjör yenileyelim. Bakın Beryl'in lazer performansı ama hani %100 performans değil tabii bu. Çünkü detaylı ayarlanması gerekiyor. Ben yüzeysel ayarlıyorum şu an. Mesela bakın 6x'e geçiyorum. Gördüğünüz gibi. Yani şimdi bunu 3'e de çekseniz hepsini 30'a getirdiğimiz için ateş etme animasyonunda bütün dürbünler otomatikman ayarlanmış olacak. Gördüğünüz üzere yani böyle çok pratik oluyor. Onun haricinde inanılmaz ve inanılmaz bir ses kalitesi var arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz yeni çıkan tablet ve telefonlarda sadece Type-C soketi var. Şarj etmek ayrı bir mevzu, kulaklık takmak ayrı bir mevzu. Hem kulaklığı takıp hem şarj ederken ayrı bir dert yaşıyorsunuz. Aparatlar var ama Türkiye'de çok kaliteli değil. Yani ya hızlı şarj yapmıyor ya düşük ses kalitesi veriyor. Ama bu cihazda içerisinde bir ses kartı mantığı var. Hani bir nevi amfi gibi düşünebilirsiniz. Yani muazzam bir ses çıkışı var. Mesela ben HyperX'in Cloud serisi Alpha'yı kullanıyorum.
Yani normalde mesela atıyorum tabletin sesini maksimuma getirdiğimde herkes gibi standart bir ses alıyorum. Ama tablet maksimum sesteyken ve cihazı da maksimuma getirdiğim zaman yani inanılmaz bir ses kalitesi var. Hatta ve hatta üzerinde bir tane ekstra güçlendirici tuş var joystick'in altında. Ona bastığınız zaman neredeyse kulaklıkların basları patlayacak. O kadar derecede arttırabiliyor. Yani ses performansı anlamında muazzam mutlu eder sizi. Mesela şu an normalde tablet maksimumdayken, cihaz 70'teyken her oyuncu gibi standart bir ses alıyorsunuz. Alabileceğiniz en yüksek sesi alıyorsunuz. Ama cihaz 70'in üstüne çıktığı zaman yani çok ciddi boyutlarda bir ses kalitesi oluyor. Ekstranın ekstrası, yani çok ciddi. Hani ben bunu mikrofona vermeye çalıştım ama hani ne kadar size yansır, ne kadar fark yaratır bilmiyorum ama yine de belli bir oranda duyarsınız diye böyle bir kulaklıkla test yaptım. O joystick'in altındaki tuş ekstra bas olayı ayak seslerinde muazzam fark ediyor. Hani bir TOKİ dediğimiz o 3 katlı binalara girdiğimizde normal kulaklık sesiyle o tuşa bastığınızdaki ses inanılmaz fark ediyor. Çünkü biliyorsunuz birçok kulaklık artık hani 3,5 milim ama birçok tablet de artık Type-C. Hani bu cihaz sayesinde 3,5 milimi de çok rahat kullanabiliyorsunuz. Ve yani ses anlamında alışılagelmişin dışında ekstra ekstra yüksek bir ses alacaksınız. Bu da sizi şaşırtacak. Mesela sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Onun haricinde yukarıda F serisi tuşlar var. F1'de ses var. F2'de de bu 3 nokta, 3 tane sarı noktanın olduğu bölüm, şu an 50 gösterdiği bölüm. Nasıl söyleyeyim? SKS gibi, mini gibi silahların, yani otomatik silahların seri sıkması işine yarayan bir özellik. Hani bunu G4 de yapabiliyordu. Daha önce videoda paylaşmıştım. Bunda biraz daha detaylı. Hani atış hızını falan da ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an normalde SKS'yi biliyorsunuz. Tek tek sıkıyor. Klavyedeki tuştan da direkt otomatiğe geçebiliyorsunuz. Bunu 3'e 4'e ayarlayıp kendi dürbün açtığınızda da otomatik devreye giren bir sistem haline getirebilirsiniz. 17'de biraz yavaş mesela, dikkat ederseniz. 30'larda daha hızlı. İşte 50'lerde maksimum seviyede. Şimdi eğim de açık olduğu için aşağı mesela görüyorsunuz hızı. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Bu F2'de şu an.
Bu aşağıdaki tuşlar, turuncu tuşların büyük olanı eğimi otomatik açma kapama, manuel olarak özür dilerim. Hani siz bastığınızda anında açıp kapatabiliyor. Yanındaki küçük turuncu da elinize bir SKS ya da bir mini geçtiğinde anlık olarak seri atışı açıp kapayabileceğiniz bir tuş. Hani bunları zaten manuel olarak tuş olarak koymuş ama siz tabi bunu tuş atama bölümünde ayarladığınız zaman kendisinin yani silahı aldığınızda otomatik açıp kapatacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz da. F3'te dalgalanma desteği var. Hani bu mükemmel bir özellik. Şu an ben S7 Plus tablette bunu test ettiğim için fark edemiyor olabilirsiniz ama malumunuz hani Türkiye'de bu 4 GB, 6 GB bir orta segment telefonlarda mouse'u sağa sola çevirdiğinizde dalgalanmalar yaratabiliyor. İşte bu F3'teki bu dalgalanma tuşunu ona getirdiğiniz zaman o tırtırlanma, hani o dalgalanmayı minimuma indiriyor. Hani su gibi akıyor. S7'de ben denedim. Çok yani muazzam bir ağlatacak seviyede bir kayganlık var. Yani ekran böyle efsane oluyor. Yine F4'te ışığı biraz azaltıyorum. Klavyenin tuş renklerini falan ayarlayabiliyorsunuz. F4'te de ışık yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Bazı insanlar hani renk sevmiyor, göz alıyor. Oradan ışık yoğunluğunu kısıp açabiliyorsunuz. Onun haricinde F5'te bir tuş, F5'te şöyle bir özellik var. Şimdi sistem sizin ayakta ateş ettiğinizi ya da eğilerek ateş ettiğinizi ya da yatarak ateş ettiğinizi anımsayarak size ona göre bir eğim veriyor. Hani ayakta ateş etmeniz daha yüksek eğim, işte yatarak daha az eğim. Bunu otomatik algılıyor sistem. Ama hani olur ya siz o F5'e basıp kapatırsanız o standarda dönüyor. Ama F5 açık olsun. Hani sizin hangi pozisyonda ateş ettiğinizi bilirse sistem ona göre eğim verecek. Onun haricinde şöyle bir durum var. Bazen hani şu olabiliyor. Klavyedeki tuşlar yetmiyor. Bazı çok fazla çeşitli tuş kullanan oyuncular oluyor. Oradaki F1'den F5'e kadar olan tuşların yaptığı işi zaten joystick yapabiliyor. Hani joystick'in üzerine bastığınızda bir menü açılıyor. Sağa sola çevirerek üzerine tekrar basarak içine girip hani F serisindeki o kısa yolların yaptığı işin aynısını yapabiliyorsunuz. Hani tavsiyem F serisini normal tuş ataması olarak kullanmanız size seçenek olabilir. Daha fazla seçenek olur. Ama pratik olsun derseniz ben ses olarak da kullanabiliyorum. Yani ses açma, işte ışık kısmı açma F'te kalabiliyor. Bana alttaki tuşlar yetiyor mesela.
Şu an bir sekmeme ayarı yaptık yüzeysel olarak ama hani bundan daha iyisi oluyor, emin olabilirsiniz. Çünkü bu şu an çok milimetrik bir sekme olmadı. Daha da iyi oluyor yani, haberiniz olsun. Onun haricinde cihazla alakalı az önce de bahsettiğim gibi F serisini boşa düşürebiliyorsunuz. Oradaki F1, F2, F3 ve F5 arasındaki o tuşları normal tuş olarak kullanabiliyorsunuz. Joystick'ten F'lerin yaptığı işi joystick yapabiliyor. Küçük ekranda zaten bayağı pratik. Yani yaptığınız her işlemi oradan rahatlıkla kontrol edip görebilirsiniz. Böyle bir cihaz. Ben dediğim gibi bu cihazlarda artık PD kullanmanızı tavsiye ederim. PD'ler biraz pahalıdır. Ama yeni nesil Android'lerin içerisinde 30 Watt PD'ler çıkmaya başladı artık. Ama tavsiyem 65 Watt PD'dir. 65 Watt PD hem cihazı besleme anlamında hem taktığınız cihazı, tableti ya da telefonu şarj etme anlamında mükemmeldir. Bakın yine switch, bu red switch'tir arkadaşlar. Bu cihazın çok fazla kolonu var. AliExpress'ten almanızı tavsiye etmiyorum. Türkiye birinci tercihiniz Türkiye olsun. AliExpress'ten de alırken çok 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 dikkat edin. Çünkü bu cihazı üreten 4 tane kolon fabrika var. Yan sanayisi çok fazla. Kesinlikle ve kesinlikle alıyorsanız da AliExpress'ten çok çok dikkatli olun. Bu önemli bir detay. Çünkü Red Switch bunun orijinali arkadaşlar. Diğer switchler sonradan, yani yan sanayi, kolon fabrikalarda yapılıyor ama performans alarak sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü 2-3 cihaz denedim. Maalesef. G4'te de yaşadık bunu. Yurt dışından alınan cihazlarda çok fazla taklit var. Ona dikkat edin. Atama menüsü yine olduğu gibi diğer cihazlardaki gibi hani böyle bir haritalama mapping'i var. Ben bununla alakalı size çok şahane bir özellik yine bahsedeyim. Bu bir tanesi. Hani nasıl söyleyeyim? Anlık savaş anında 8'den 4'e, 6'dan 3'e çekmeyi çok pratik bir hale getirebiliyorsunuz. Ya da çantanızdaki hani birinci slottaki silah, ikinci slottaki silahı anında tek tuşla yer değiştirebiliyorsunuz. Ya da birinci silahta lazer takılı, ikinci silahta 6x takılı. Siz bunu tek bir tuşla işte 6x'i birinci silah, lazeri ikinci silah anında yer değiştirebiliyorsunuz gibi böyle inanılmaz güzel özellikleri var. Mesela ben 6'dan 3'e çekmeyi şimdi göstereyim. Burada bir hata yaptım. Şaşırdım. Fazlalıkları sileyim.
Evet, yani ben de o kadar çok cihaz kurcalıyorum ki artık yani yetişemiyorum. Bir de cihazların %90'ı Çince, daha globale düşmemiş. Yani Avrupa piyasası, Amerika piyasasına daha giriş yapmadığı için hep Çince olarak şu an cihazlar. Mesela gördüğünüz üzere <clears throat> zaten 3x'teydim. Bunu 6'ya çekeyim. Tekerleği kendinize doğru çevirdiğinizde direkt 3'e düşürüyor. Ya da ileri ittiğinizde 6'ya çıkarıyor. Hani bu o kadar pratik oluyor ki oyun esnasında. Hani ekrana dokunmanıza gerek kalmadan <clears throat> çok pratik oluyor. Mesela 6'yı da ayarlayalım. Tekerleği ileri itiyorsunuz. Burada da şaşırmıştım. Raum'la şaşırdım. Raum'la karıştırdım. Raum'da da buna benzer bir sistem vardı. Raum da çok iyi bir cihaz. Ama Türkiye'de şu an satışı yok. Tabii bende var. <clears throat> İleriki günlerde onun da videosunu atacağım. O da güzel bir cihaz. Ama şu ana kadar Handjoy'un gelişmişliğini geçebilen cihaz olmadı. <clears throat> Şimdi bunu da ayarladık. Mesela gördüğünüz üzere dürbünü açtınız. İleri ittiğinizde 6x, kendinize çektiğinizde 3x. Yani takılmalar yaşanabiliyor çünkü bunların geçiş esnasındaki milisaniye olarak sürelerini ayarlamadım. Ben yüzeysel olarak atama yaptım. Tabi bunların tek tek milisaniye bazında ayarlandığında böyle teklemeler yapmayacak. Şu an bazen teklemeler yapabiliyor gördüğünüz üzere. 6 ve 3'e geçmek böyle. İşte silah değiştirme tek tuşla, işte dürbün değiştirme tek tuşla. Mesela çantanızda atıyorum 6 tane dürbün var. Lazerden 8x'e kadar mesela. Hani ekrana hiç dokunmadan klavyeden bastığınızda tek bir tuşla silaha o dürbünü takabiliyorsunuz. Hani öyle bir özelliğiniz var. Hani bunları işte dediğim gibi ileriki kurulum aşamalarında, kurulum videolarında anlatacağım. Ben şu an yüzeysel görün diye. Ama 3.5 milim olayı mükemmel olmuş. İleriki videolarda görüşmek üzere. Detaylı videolar paylaşacağım tekrar.